Çok heyecanlıyım. Şu anda kanalımın ilk videosunu çekmek üzereyim. Şuradan kayıt düğmesine basacağım ve çekeceğim. Evet, basayım şöyle. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ilk videom ile karşınızdayım. Bu videoda kendimi tanıtacağım arkadaşlar. Diğer videolarda da oyun videosu olacak. Yorumlara bakayım bari ya. Yorumlara bakmak istedim nedense canım. Öğretmen can dersi başlatmış. Gireyim şöyle. Tık tık. Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimiz matematik. Kimler matematik ödevini yapmış göstersin. Haha. Neyse ben hemen şöyle kankama chat yazayım. Kanka. Şu çocuğun bir ara kanalına bakalım. Bizim ekibi de topla. Mahalleyi topla. Bizim tayfayı da topla. Şu tiple ve şu sıfatla hiç abone olamaz. Bir arkadaşımdan kanalım konusunda yardım isteyeceğim. Ekipman falan isteyeceğim. İnşallah verir. Vermez olur muyum kanka ya? Bana da böyle yapmışlardı. Senin her zaman arkandayım. Merhaba arkadaşlar, bugün GTA 5 nasıl indirir onu göstereceğim. İnternette bununla ilgili birçok haber, yanlış haber var. Şu gerizekalının kanalına bakayım bakayım ne olmuş. <clears throat> Tabii ki de hiçbir şey olmadı. Ha ha ha. He? Ama ben yok ama dön.